Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yumurtalarımızı kontrol edeceğiz. Yuvalıklarda yumurtalarımız var. İlk kuluçkalarında zaten çoğu çiftimiz neredeyse boş yumurta yaptı. Bir veya iki dolu yumurtamız var arkadaşlar. Bugün sizlerle onları kontrol edeceğim. Boş olanları alacağım çünkü kuşların bir daha boşu boşuna yatıp kendilerini yormasına gerek yok. Bu boş yumurta durumu niye oluyor onu da söyleyeyim ben size. Boş yumurta genelde arkadaşlar ilk kuluçkada olma ihtimali çok çok yüksek. Genelde de oluyor zaten. Bizde de şu anda zaten boş yumurtaların çoğu hep ilk çiftlerimizden, ilk defa eş olan kuşlardan, acemi olan kuşlarımızdan. Acemi olan kuşlarda bu durum yaşanıyor arkadaşlar. Çünkü hayvanlar çiftleşmeyi bilmiyor, işte tünekte duramıyor, erkek çiftleşirken üstünden düşüyor veya tünekteyken dişi erkeği tutamıyor, beraber düşüyorlar. Döllenme tam anlamıyla gerçekleşmiyor. Bu yüzden de yumurta verimi bayağı bir az oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bugün sizlerle onları kontrol edeceğiz ve yumurtaları alacağım, boş yumurtaları. Dolu yumurtalar kalacak. Zaten dolu yumurtaların çoğundan iki tanesinden hatta 4 tane yavrumuz çıktı. Bir tanesi yumurtanın içinde ölmüştü. Bir tanesi de çıktıktan sonra öldü. İkisi yaşıyor, gayet sağlıklı. Yeri gelirse onları da gösteririm ben sizlere. Şimdi boş yumurtaları alacağız. Dediğim gibi almamızın amacı direkt hayvanlar boşu boşuna yatmasınlar. Hepsi, örnek veriyorum 5 yumurta var, 5'i de boşsa hepsini komple alacağım. Direkt tekrardan hayvanları yeni kuluçkaya yatırmak için arkadaşlar. Boşu boşuna yatıp da vakit kaybetmeyelim. Kendilerine de boşuna kuluçkada yorulmasınlar. Birkaç gündür kuşlara çok fazla yanına gelemedim, uğrayamadım. Sadece yemlerini, sularını verdik ettik. Kür geçiyordum. Kürümüz birazcık aksadı. Bugün kafes temizliğimizi yaptık. Yarından itibaren artık kürümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. E vitamini verilmesi gereken kuşlarımız var. Onlara E vitaminlerini vereceğim. Sağlık kürü geçmemiz gereken kuşlar var. Onlara da sağlık kürlerine geçeceğim. Kürlerle ilgili de bilgi almak isterseniz Instagram adresimizden bizlere yazabilirsiniz. Biz kendi alışveriş sitemizden satıyoruz. Alışveriş sitemizden de temin edebilirsiniz arkadaşlar. Sağlık kürü var işte, hasta olmasınlar diye düzenli olarak veriliyor. Hani hasta olduğu zaman da kullanabiliyorsunuz ama hasta olmadığı zaman da verilmesi gereken vitamin takviyeleri arkadaşlar bunlar. İşte 2 ayda bir veriyoruz biz genelde. Çünkü üretici firmanın bize önerdiği şekilde kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Doğrusu da bu zaten. 2 ayda bir sağlık kürü geçiyorum. Çiftleşmeyen kuşlara da kızıştırıcı kür seti geçiyorum. Bilginiz olsun. Onlar da Aytan Pet Market sitemizden bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Setlerimizin yanında günlük kullanım takvimleri geliyor. Nasıl yani? İşte örnek veriyorum, pazartesi günü şu vitamin kullanılacak. Salı çarşambayı boş geçeceksiniz. Perşembe günü şu vitamin kullanılacak gibi size bir kağıt gönderiyoruz. Gün gün ne vereceği yazıyor. Aynı zamanda da kullanım kılavuzunu da gönderiyorum arkadaşlar. Oradan bakıp kullanma sağlayabilirsiniz. Şimdi arka kameraya geçelim. Bize burada destek olacak bir tane ışığımız var. Bununla beraber yumurtaları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yumurta kontrol kalemi bu benim. Bundan maalesef sitemizde yok çünkü bu çok fazla üretilen bir şey değil. Toptancının olmadığı için alamıyorum arkadaşlar. Bulursam alacağım ama isteyen var çünkü. Arka kameraya geçelim ve kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, arka kameramıza geçtik arkadaşlar. Şimdi şunlarda ilk kuluçka boştu. Bunlar bana fırsat kalmadan kendileri yumurtalarını tamamen yere atmışlar. Kafes temizlerken gördüm. Tamamen yere atmışlar. Tekrardan kuluçkaya yatmışlar. Bakın gösterelim. En son 2 vardı. 3 yapmış olabilir. Bakın son yaptığı yumurta da burada zaten. Boş yumurtalarımı da şuradaki güvecimize toplayacağım arkadaşlar. Boş yumurtaların hepsini çöpe atacağız. Bekletmemizin bir amacı yok. Şimdi bir numaralı yuvayı direkt çıkartıp alacağım. Yuvanın içerisinde kontrol etmem bayağı bir zor olur. Şöyle alıyorum. Dişimiz birazcık etkilenebilir ama yapacak bir şey yok. Hem onun için hem bizim için daha sağlıklı bu şekilde bakmak. Bakalım bunların ilk kuluçkası kardeş çiftlerde, belki hatırlayanlar vardır. Çok güzel bir eşleme oldu. Bakalım umarım bir ikinci kuluçkadan itibaren doldurmaya başlarlar. Bunlar da mesela bir tane yumurtayı kırmışlar. Nereden anladım? Hemen göstereyim sizlere. Bakın yumurtanın sarısı gözüküyor. Şunun dolu olma ihtimali var. Gerisi boş gözüküyor bu arada. Sarı ampul gibi parlıyor. Boş. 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 Demek ki erkek bu işi <laughs> becerememiş. Bayağı bir yumurta yaptılar bu arada. Sadece iki tanesi farklı yuvadan kaydırma. Bir tane de kendi kırdı. 5 yumurta yaptılar. İlk kuluçka için gayet güzel. Sadece dolduramamışlar. Böyle olduğu zaman sizin de elinizde varsa tabii ki böyle boş yumurtalar arkadaşlar, direkt atıp kuşunuzu tekrardan yeni kuluçkaya yatırmanız lazım. Boşuna yumurtalara yatıp da zaman kaybetmesin. Zaten bunların günlerini kuşlar biliyor arkadaşlar. Süresi dolduğu zaman kendileri kırıp atıyor. Yumurtaları da güzel yapmış bu arada. Bayağı bir sıcaklar. Kendileri 18 gün veya 20 gün, bazen 22 gün bekliyorlar. Değişiyor o süreç. Bekledikten sonra yumurtaları kendileri kırıp atıyor. Biz onların işini yapıyoruz. Biraz daha erken yumurtaları yok ediyoruz arkadaşlar ki daha erken kuluçkaya yatsınlar. Boşuna zaman kaybedip de kendilerini yıpratmasınlar, yormasınlar diye. Şimdi biz bunlardan yumurtayı aldık. Bunlar yuvaya gelecekler, bakacaklar yuvada yumurta yok. Ne yapacaklar? Tekrardan kuluçkaya çiftleşmeye başlayacaklar arkadaşlar. İşte burada bir çiftim var. Bunlar da atmışlar bakın. Aynen. Bunlar da boş demek ki. Bakın iki tane bana fırsat kalmadan kendileri atmış. Bunlar stres oldu ama bunların normalde dolu yumurtası vardı. Niye stres oldu onu da söyleyeyim. 5 çift gönderdik. Yumurtaları kaydırdık. Belki hatırlayanlarınız vardır. Yumurtaları gönderdik. Şimdi yumurtalara bakacağım. Dolu, şu soldaki dolu büyük ihtimalle. Yumurtaları bununla kaydırdık. O ara stres olmuş. Ben de yoktum. Berkan abi kaydırdı yumurtaları arkadaşlar. Belki kaydırırken strese girebilecek bir hamlede bulunmuş olabilir. Ama bakalım. Şu yumurtanın dolu olma ihtimali var. Tekrardan söylüyorum.
Bakın bu yumurta dolu. Buna yatmıyor mesela. Stresle kuşları kuluçkadan kaldırır. Şimdi bu hangi dişinin altına kaydırılacak? Bu burada güzel yatan bir dişimiz var mı? Bu tarafa bakıyorum yumurtaya yatan. Şu üst yuvamızda var yumurtaya yatan. Ona kaydırabiliriz. Başka bunlar yumurtaya yatıyor mu, yatacak mı, yumurtlayacaklar mı bilmiyorum. Bakalım bir. Bunların da yumurtaları kaydıracağız. Bunlar yatıyorlar. Bunların altına da, şovların altına da gidip de şimdi jumboların yumurtasını kaydırmak bayağı bir abes kaçar arkadaşlar. O yüzden onlara çok fazla ellemeyeceğim. Bunu şurada bir beyaz çiftim var. Onun altına kaydıracağım. Hatta şuraya da kaydırabilirim. 9 numara var. Hemen bakıyorum. Bunun yuvadayken yumurtalarını kontrol edebiliriz. Yumurtalar bozulduysa, bu arada onu da söyleyeyim çünkü bayağı bir nemden dolayı sıkıntı yaşadık. Boş. İçinde bozulmuş. Hava almış çünkü. Boş, boş. Hemen alıyorum 4 yumurtayı. Kaydırdığım yumurtayı da bunun altından alacağım bu arada. Bunu da tekrardan kuluçkaya başlatmam lazım. Boşuna yatırmanın bir anlamı yok. Aman elimden kaçtı. Yayı bayağı bir gerginmiş. Bu bize ne kazandırıyor arkadaşlar? Bu bize yaklaşık bir 10 gün, 15 gün kadar bir süre kazandırıyor. Gördüğünüz üzere biz bunu yapmasak zaten kuşlar kendileri yapıyorlar. Bu mesela dediğim gibi stresten dolayı yaptı. Bunun yumurtaları doluydu çünkü. Kaydırılan yumurtalar boşmuş. Kendi yumurtaları hiç oldu. Artık ona da yapacak bir şey yok maalesef. İşte bunun altından dediğim gibi kaydıracağız. Buraya çok fazla yumurta kaydırıldı. Buna bakalım. Baksanıza bunlar çok güzel yatıyorlar birlikte. Bakın şurada mesela gördüğüm gibi anlıyorum arkadaşlar. Bir tane yumurtamız bozulmuş. Çıkamamış içinden. Kontrol edeceğiz. Hemen şöyle diziyorum. Kalsın orada. Yuvanın içinde kontrol sağlayacağım. Dolu olanları bırakacağım. <laughs> Burada bir tane fasulye var. Boncuk küçük. Boş, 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 boş. Bak bozulmuş. Boş. Bu dişinin ilk kuluçkası değil. Ona da bir parantez açmak istiyorum. Dişinin ilk kuluçkası değil. Niye bunlar da boş geldi? Erkeğin ilk kuluçkası arkadaşlar. Dişiden yaklaşık 2 sezondur yavru yumurta alıyorum. Eski takipçilerimiz varsa hatırlıyorlardır. Bayağı bir boş yumurtamız oldu bu arada. Yeni kuluçkalar ne zaman başlar? Ben yumurtalarını aldım. 10 güne falan yumurta bırakmaya devam ederler. Yumurtaların bolluğuna bakın. Vallahi burada oldu. Bu da bozulmuş, bakın bundan çıkamamış. Sonracığıma burada varmış. Bunu da alalım. İçinde bu arada kurumuş ve oynuyor. Çok güzel anaç bir dişidir bu arada arkadaşlar. Çok da güzel yavru bakar. Bu tamamen erkeğin acemiliğine denk geldi. Erkeğin ilk kuluçkası. Bunu farklı bir erkeğe atsaydık, geçen sezondan yavru aldığımız veya tecrübeli bir erkeğe atmış olsaydık kesinlikle yumurta alırdık. Bunlar da gene ilk kuluçkadaki yumurtalarını kendileri kırdı ve tekrardan kuluçkaya yattılar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Bakın ikinci yumurta yatmışlar.
Biz hayvanların işini kolaylaştırıyoruz arkadaşlar. Hani boşuna yatırmıyoruz. Hayvanları boşuna yormuyoruz. Bayağı bir yumurta aldık. Kaç tane yumurta aldık? Vallahi burayı sayarsak işin içinden çıkamayız herhalde. Ama sayacağım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane var. Yanlış saymadıysam belki fazla da olabilir. Veya az da olabilir. Tekrardan bakacağım. 7, 10, 15, 20. Gene 20 saydım. Büyük ihtimalle 20 tane vardır. Yumurtlayan dişlerimiz var. Şimdi şunların yumurta dolu mu boş mu onlara bakacağım. Bunlar kuluçkaya kaldıkları yerden devam ediyorlar. Bunlar mesela yavrularına çok fazla bakmamışlardı. Bunların yavrularını ben kaydırdım. İlk kuluçkada bir yavru verdiler sadece. Şovlar için gayet iyi bir şey arkadaşlar. İlk kuluçkadan yavru alabilmek. Bakıyorum boş. Bunda çatlak var. Bunu kesin alacağım. Odaklayalım. Bunda çatlak var. İşte bakın gözüküyor şu anda. Tamam, bu ikisi de alınacak arkadaşlar. Bu hamleyle ne yaptık? Biz bunları tekrardan kuluçkaya hazırlamaya başladık. Bunlara şimdi ne verilmesi lazım? Yumurta sayısını ve doluluğunu artırmak için arkadaşlar E vitamini katkılarının verilmesi lazım. Vitaminlerinin verilmesi lazım. Mama takviyesinin yapılması lazım. Çok güzel ürünlerim var elimde. Onları kullanacağım. Sizler de dediğim gibi temin edip kullanabilirsiniz. İkinci kuluçkada zaten görürsünüz artık. Yumurtaları doldurmaya başlayacaklardır. Bertan abi yanlışlıkla bunların da yumurtayı kaydırmıştı. Bunlar tekrardan yumurtlayacaklar. Hatta yumurtlamak üzere diyebilirim. Dişi yuvadan çıkmıyor çünkü. Bunun yuvası şu anda boş. Büyük ihtimalle şu yumurtalardan 3-4 tanesi bunun yani arkadaşlar. Kaydırma yapmıştı dediğim gibi. Şunlarda yumurta var. Bunların şu anda doluluk oranı belli olur mu bilmiyorum. Şu an zaten bunlarınkini almak doğru değil. Daha yeni yumurtladılar. Henüz belli olmaz arkadaşlar. Bu arada bunda kaç tane vardı yumurta? 2 tane mi 3 tane ne vardı? Bu kırmış olabilir. Bugün vardı sanki yuvada, ben yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Bu kanadını bir yere vurmuş herhalde. Kanadını şey yapıyor, gerdiriyor. Geçtim. Giden çiftler en çok bizim çiftleri zarara uğrattı arkadaşlar. Yumurtaları kaydırdık. Çoğu da zaten yeni takım olduğu için maalesef strese girenler oldu. Strese girenler de kendi yumurtalarını da kırıp atmışlar, bakın görüyorsunuz. Onlardan geçen sezon çok güzel yavru aldım. Hatta şu aşağıdaki mavi yavru da onların yavruları. Yuvadaki yavrumuzu göstereyim sizlere. Geldim 21 nolu açtım. Baksanıza şunların güzelliklerine. Gayet sağlıklılar. Şu soldaki üst vasıf şov, o da üst vasıf şov gerçi ama şu soldaki yavru daha sağlam, daha güzel olacak. Bunların yumurtaları da boş ama şu anda yumurtaları almıyorum. Yumurtaları niye almıyorum arkadaşlar bunlardan, onu da söyleyeyim sizlere. Yavruların dik durabilmesi için, bacak açıklığını koruyabilmesi için yumurtalara yaslanmaları gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere de zaten yumurtalara şu anda yaslanıyorlar. Ne zaman alacağım? Yavrular 12-13 günlük, 15 günlük olduğu zaman kendi başlarına, yani yerde dik bir şekilde durabildikleri zaman dengeye almadan yumurtaları o zaman alabiliriz. Şu an almamızın bir anlamı yok. Hatta sıkıntı yaratır yavrulara. İşte sürekli kafaları yerde olacağı için dışkılara yüzün değme ihtimali var. Kendi yaptıkları dışkılara. Onun haricinde işte <clears throat> kursağa sürekli baskı Uygulanacağı için kusma ihtimalleri var. Yuvada yumurtanın bulunması lazım yavrularken. O da 15-16 günlükken, yani o zamana kadar durabilir. Ondan sonra alabilirsiniz. Onların da yumurtaları boş ama almayacağım. Onlar da ilk kuluçkada bir yavru verdiler. Bunlar da ilk kuluçkalarında bir yavru verdiler. Gayet güzel. Diğerleri de yumurtlamaya devam ediyorlar. İşte bunları bugün çiftleşirken gördüm. Yukarıdakilerin zaten yumurtaları var. Gördünüz. İkisi de yeni çifttir bu arada. İlk eşleşmeleri. Normalde önceki sezonlarda ilk kuluçkalarda örnek veriyorum 30 tane yumurta varsa bunun 22 tanesi 23 tanesi çıkıyordu arkadaşlar. Ama tabii ki onlar hazır eş takımlardı. Bu sezon hepsi yeni neredeyse. Sadece işte şunlar var hazır takım. Bunlardan da henüz yavru alamadık. Geçen sezon gayet güzel yavru veriyorlardı. Niye yavru alamadık? Erkek tüye girdi. Erkek tüyden çıkmaya yakın dişi tüye girdi. İkisi birbirini yakalayamadı ama maalesef o yüzden yumurta vermediler. Yavru yumurta vermediler. Onlardan aldığımda çok güzel yavrular var tabii ki. Bir tanesini hatta kendimiz ayırdık bakın. Onlardan aldığımız yavrunun biri de bu. O da burada eşe atıldı. Eşe atıldı. Erkek gitti tüye girdi. Havalar bayağı bir soğudu bir anda arkadaşlar. Biz de burada ısıyı ve nemi ayarlayamadık. Normalde geçen sezon çok güzel ayarlamıştık. Bu sezon birazcık acemi olduk. Acemi davrandık. Ama yavaş yavaş düzeltmeye tabii ki başladık. Umarım eski haline dönecektir. İlk kuluçkalarından sonra verim tabii ki artıyor. Biz de bunu desteklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. O da dediğim gibi tamamen bizim vereceğimiz takviyeler ve vitamin takviyeleri ve mama takviyeleriyle olacak arkadaşlar. Onlarla ilgili de videomuz var zaten. Çekmeye de devam edeceğim. Şöyle de bir yumurtamızı ben sizlere göstereyim. Yumurtamız bu. Bakalım. Umarım ikinci kuluçkadan itibaren dolacaklar. Bakın bir tanesi koyu mor şeklinde duruyor. Yavru içinde bozulmuş. O niye oluyor? Onu da söyleyelim. Yumurtanın kabuğu çok kalınsa kendisi çıkamıyor. Veya dişinin belirli aralıklarla bunu döndürmesi lazım döllenmenin olması için. Döndürmediyse de bozuluyor arkadaşlar. O da dediğim gibi acemilikle alakalı tamamen. İkinci kuluçkadan itibaren bunların yavaş yavaş atılması lazım. Bakacağız. Sizlerle beraber zaten bunları göreceğiz. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu kadar yumurta aldık. İkinci kuluçkada artık bugünden itibaren başlayacaktır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.